Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz. Ve arkadaşlar PK XD'de yeni güncelleme geldi. Ve bugün sizlerle birlikte onu size tanıtacağım. Neler gelmiş bakacağız. Bu arada ben video çektim ama sesim çıkmamış videoda. O yüzden tekrar seslendiriyorum. Yanlışlıklar olabilir o yüzden. Şimdi arkadaşlar bakalım mağazada neler var, neler gelmiş. Z <laughs> kutusu gelmiş. Olimpos galiba güncelleme ismi. Hemen Z kutuda neler var bakacağız. Bu arada reklamla alınıyor. Olimpos mirası ganimet kutusu diyor. Ona bakacağız. 85.000 altın, 100 elmas ve kıyafet gelmiş erkek için. Ve mobilyalar falan gelmiş. Yani var kutuda. 50 elmas falan var. Sonra arkadaşlar Sky'ın bu arada zırhı gelmiş. Sky'ın zırhı sürekli gelecek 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 dediler. Sonunda geldi. Bakın çok güzel bu arada. Aşırı güzel. Bu arada arkadaşlar Sky'ın zırhının önünde bir tane yıldız işareti var. Bildiğiniz gibi Sky yıldızdı zaten. O yüzden ve küpeleri de yıldız. Bence çok güzel kanatları falan böyle gibi. Bu arada taç onun değil benim. Hani kendi karakterime şey yaptım ya. Çok güzel duruyor. Şurada gördüğünüz gibi küpeleri yıldız şeklinde. Çok güzel. Bakın. Önünde olan işaret gibi. Şimdi arkadaşlar bir de heykeller gelmiş. Sky'ın heykeli. Ama 100 elmas buna vermeyeceğim. Çok pahalı. Bir de adminin gelmiş. Aynı şekilde 100 elmas. Ve yeni araç gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adminin peti var. Arkasında da binilecek yeri var. Galiba pete binip de sürüyorsunuz diye biliyorum. Ama sırtına arkada insanlar oturuyor herhalde. Bir de altın şimşek diye bir şey gelmiş. 30.000 altın. Altın şimşek ne ya? Neyse 200 elmas zaten şeyinde arabada. Ama 200 elmas bence verilmez ona ya. <coughs> Bakın şöyle işte altın şimşek. Şimdi bakalım neler var başka. Şu kıyafetler gelmiş. Ev gelmiş. Galiba admin evinden sonra gelen ilk uçan ev. Admin çünkü evi havada ya. Ama örümcek ev de var ama onun bacakları hava. Yani bacakları yere değiyor. Yani ikinci uçan ev geldi arkadaşlar. Ve 290 liraymış. Çok güzel. Duvar kağıtları var böyle. Bu arada ev bulutun üstünde bir de. Yani bana çok güzel duruyor.
Erkek kıyafeti gelmiş. Açıkçası ben çok beğenmedim ya. 75 bin liraya buna verilmez. Ve çok komik <laughs> oldu. Kendi kıyafetlerim gelince. Kutsal arp gelmiş arkadaşlar. Galiba bunu şey hani piyano gelmişti ya, piyanoyu da böyle do, re, mi, fa diye çalıyorduk, onun gibi. Olimpos hatıraları 1 diyor. 100 elmasa mobilyalar gelmiş. Cam var, koltuk var, çiçek var. Ondan sonra sehpa var. Koltuk bu arada aşırı güzel, beğendim. Bunlar mesela normal PK XD'nin şeyleri böyle normal eşyalar oluyordu. Bunlar modern bence. Çok şık duruyorlar. İşte sehpa var, sonra lamba var. Tekrar koltuk var. Çiçeğe bakın. Hiç böyle detaylı çiçekler gelmiyordu mesela. Çok şık duruyor. Böyle. Ve sehpa da güzel. Böyle bir sehpa falan da yoktu. Hep masa olarak geliyordu. Bulut şeklinde yine bir koltuğumuz var. Bir de lamba var. Ha, lamba mı deniliyordu? Evet, lamba deniliyordu herhalde. Ben niye bir an düşündüm? Zaten lamba denilmiyor mu? Neyse. Sonra arkadaşlar Olimpos'un hatıraları 2 var. Böyle şeyler var. Bu mesela zengin, yani büyük evlerde falan, villalarda falan oluyor. Villa değil de. İşte böyle bir televizyon da yoktu. Çok güzel bence. Ve böyle televizyon ünitesi var. Önüne falan koyuyorsunuz. Bunların da hepsinin olduğu bir paket gelmiş. Bu da 380 lira. Yani bunu alacağım ama başka şeyler alırım ya. Çok pahalı. Bu arada ben bu kız kıyafetini aldım. Bende var. Başka ne gelmiş? Petler gelmiş. Olimpos ne? Olimpos Klan'ın dost yuvası gelmiş. 7 lira. Bakalım ne var? Olimpos'un dağı geyiği, Olimpos'un dağı anka şeyi okuyamıyorum, çok yazı küçük. Olimpos'un dağı iki ayaklı minotor, Olimpos'un dağı midilli, Olimpos'un dağı ejderhası. Böyle seslendirdiğim için video uzaktan gözüküyor da o yüzden okuyamadım. 7 lira arkadaşlar. Bence güzeller ama en çok sevdiğim midilli oldu. Çünkü altın saçlı falan. Bu arada bu midilliye benzer bir tane daha midilli var. Böyle renkli saçlı olan var ya, ona çok benziyor. Bence o mesela küçükken saçı böyleydi. Büyüyünce örmen oluyordu. Bence de büyüyünce bunun da örmen oluyor. Neyse, çok konuştum. Olimpos'un da ankası var. Bir de Olimpos'un da geyiği var. Ben beğenmedim ya. Hayır, kötüler. Böyle bir kuş var işte. Başka ne gelmiş? Bunlar zaten vardı, yine bir göstereyim de. Belki şey bilmeyenler falan, görmeyenler olur. Bu arada ben bu kızın kıyafetine aşırı bayılıyorum ya. Çok güzel.
<coughs> Bu eskiden gelmişti. Başka ne gelmiş? Bunlar gelmiş. Vardı zaten. Bu arada XD Plus diye bir yer var arkadaşlar. Sadece XD Plus olanlarda var. XD Plus olanlara özel böyle indirimler falan yapıyorlar. <coughs> Şimdi kıyafetleri falan giyeyim. Bu arada bu kulak da bunun değil. Hemen çıkarayım. Çanta da bunun değil arkadaşlar. Onu da çıkarayım. <coughs> Sesim gidiyor. <coughs> Böyle oldu arkadaşlar. Ben çok tatlı duruyor. Böyle tarz duruyor. Bu arada ben de hemen güncellemeye uygun olarak adminin petini çıkarayım. Şimşek Pegasus. Arkasından duman bulut çıkarıyor arkadaşlar. Ben bu arada bunu daha yeni fark ediyorum. Çıkarmıyordu. Galiba peti falan güncellemiş olabilirler. <coughs> Şimdi yeni eve bakalım. Ona hiç bakmadık. Oha! Aşırı iyi. Böyle bir şey beklemiyordum. Bir diren ne ya? Bir an girince şok oldum. Aa, ne oluyor be? Aa, bu bug oldu. Aa, havadayım. Yürüyorum. Ne oldu be? Böyle karşıda bir şeyler var, gördünüz mü? Tepede ev havuzu içine düştüm. Karşıda şöyle bir şeyler var. Acaba gidiliyor mu yanına? O benim evim değil mi ya? Benim evime benziyor. Ev mi gözüküyor dünya? Yo, ama benim evim havuç evde. Havuç ev almıştım. O dışarıdaydı. Çıkarılıydı. Allah Allah. Bug oldu. Bu arada gördünüz mü şu o evin yanında bir tane bir şey var arkadaşlar. Böyle havada. Şu evin yanında gördünüz mü? Şöyle bir şey var. Fotoğrafını çekeyim bari. Burada bu fotoğrafı beğenin. Heh. Arkadaşlar fotoğraflarımı beğenin ya. Beni de takip edin. <clears throat> Yanına gitmeye çalışacağım. Uçak falan kullanılıyor mu? Burada araç kullanamazsın diyor. Acaba evde olduğumu mu şey yapıyor? Çünkü evde araç kullanılmıyor ya. Ama ben kendi evimde çıkarabiliyorum araç. Kullanılması lazım. Allah Allah. <coughs> Ay. Neyse arkadaşlar, bu arada az önce orada bir şey çıktı bulut gibi. Patlama. <coughs> Ay ne oldu be? Aa, dünyaya geldim. Ama her yer böyle şeffaf. Aha, ev. Buradan da işte evlere falan gidiliyordu. Evimize. Eve girmeye çalışayım mı? Karşıda çünkü bulut ev var. <clears throat> Düzelir belki. Aha geldik. Ay tekrar atlasam mı acaba? <clears throat> Ama atlayasım gelmiyor. <coughs> Neyse. Böyle odaları var işte arkadaşlar. Büyük bu arada odaları bayağı. Aa, bug oldu. Gerçekten düzelmemiş. Merdivenden çıkarılıyordu. Ben bu eve bir ara bakmıştım arkadaşlar. Ay! Of, yine düştüm. Bari bir arkadaşım falan online'sa oraya ışınlanayım da düzelir. Arkadaşım. Arkadaşım online değil. Ha, şunu kabul edeyim de öyle ışınlanırım çünkü online. Oh be. Şimdi yükleniyor hadi. Heh ya, keşke bak aklımdan geçti böyle bir yere geleceğimiz. Çıkalım. Hadi düzelsin ne olur. Düzel ne olur, düzel düzel. Heh. Ne oldu be? Heh. Düzeldi herhalde, evet. Dünya düzeldi, oh be. Bu arada Monster Lab gelmiş. Bu daha önceden de gelmişti. Ona da bakarız. Ha, bu arada bunu ben size gösterecektim bir dakika. Bakın şarkıyı falan başlatıyorsun ama şarkının bende gözükmüyor arkadaşlar, anlamadım. Size gösteriyor basacağınız yerleri, siz de basıyorsunuz. Monster Lab'e girelim. Niye girmiyorum? Heh. Şimdi bunu oynayalım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ay bu ne be? Çok karizma duruyor. Bu kadar mıyız?
Geliyorlar. Kızım buradan gitmeyeyim yani. Heh, Deniz merhaba. Buradan gideyim. Hı, gel diyor. Tamam geleyim. Demek onu takip edecekmişim. Bu oyunda çok iyiyim diyor herhalde. Bana meydan mı okuyorsun yoksa? Ama gel diyor. Mecbur takip edeceğiz gel dedi. Mecbur da değilim ama. Minotaur'a dikkat et, ona göre sen yumurta kabuklarının içine saklan. Yumurta kabuğu mu? Yumurta kabuğu ne alaka ya? Aha kırmızı yanıyor. Deniz kırmızı yanıyor. Burada değilmiş. Burada değil. Her yere giriyor maşallah. Aha buldu. O zaman ben de kendim arayayım ya. O buldu sonuçta. Of, ben niye bulamayacağım şimdi? Hadi ya bulayım. Yok. Oha. Oh be, sonunda kazandık yani. Deniz gülüyor, ben de güleyim bari. Kazandık. Ay yanlış emoji attım. Bu arada ben bu karakterin çıkacağını bilmiyordum. <coughs> Canavar laboratuvarı diyor arkadaşlar. 1400 lira kazandık. İki katına şey yaptım. Bende XD Plus var ya. Neyse arkadaşlar, şimdi dünyaya falan bakalım böyle. Başka bir şeyler gelmiş. Bu arada yeni aracı varsa yok galiba. Kiralayacağım. Aha burada. Tamam. Kiralayayım. Gösterecektim de. Aa çok güzel. Ben pete binmiyor zannettim. Arkadan sürüyormuşuz. Bu arada petin de arkaya bindi. Aha merhaba Erva. Burada Erva el sallıyor. Acaba kendi efekt olarak şeylerden mi yapıyor yoksa bu aracı binince herkes de mi oluyor? Tam anlayamadım onu ama. Burada bayağı bir hızlanıyor da. Ama çabuk bitiyor ya hızı. Bakalım. Neyse. Çıkalım. Sky'ın zırhını çok merak ettim. Ne özelliği var acaba? Aa bakın özelliği doluyor. Yıldız böyle.
Aha güzel bu arada. Aa, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İlk Sky geldiğinde hani bilmiyorduk, böyle yıldız şeklinde gelmişti. O işte yıldıza dönüşüyor. <clears throat> Çok güzel. Aa, bir şey fark ettim. Kamerayı aşağı doğru şey yapınca yıldız böyle aşağı düşüyor. Bakın hiçbir hareket yapmıyorum. <clears throat> Yukarı doğru kamerayı tuttuğumda yukarı doğru gidiyor. Aşağı gittiğimde aşağı doğru gidiyor. <clears throat> Bakın. Çok güzel. Bayağı yukarı çıkıyor ya. Bunu aya falan gidersiniz. Bu arada yıldız, hani bu yıldız ya, aşağı gittiğinde yıldız gibi hızlı düşüyor. Ve arkadan yıldız çıkarıyor. Çok güzel. Bence çok güzel bir şey. Bakalım insanlar ne tepki verecek. Acaba ismim çıkıyor mu? Merhaba. Hiç kimse tepki vermiyor. <clears throat> Şurada durayım. Şu kızın yanına gideyim ben. Şurada bir tane kız var sarı. Gidiyorum. Merhaba. Aha. Ha, bu arada arkadaşlar böyle bir pet takası geldi. Bir sürü pet yapabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yeni dolandırma taktiği çıkmış. Böyle mesela pet koyuyorsunuz, bir anda onaylama şey onaylıyor o kız. Değerli petinizi falan koyuyorsunuz. Sonra siliyorsunuz, tam onaylıyorsunuz, kızı dolandırıyorsunuz. Öyle yapıyorlarmış. Bakalım deneyelim mi? <clears throat> Dolandırabilecek miyiz? Bu arada insanları dolandırmak istemem. Sadece nasıl dolandırıyorlar diye merak ettim. İşte dolandırmadım insanları. <coughs> Kabul ediyor. Sonra biz eksiye basacağız. Ha böyle kabul. Aa, ama biz eksiye basınca yenileniyor ya, o kızın da onaylama şeyi otomatik olarak gidiyor. O yüzden olmaz ki, nasıl yapıyorlar ya? <clears throat> Ay şimdi biz dolandıracağız, bir dakika. Reddet. Vermem ben o pete. Sonra 3 tane peti binek yapacak. Yok öyle bir şey. Kendisi uğraşsın, çabalasın. O kadar reklam izleyerek pet veriyor zaten. Ben de <laughs> oradan kazandım. Bu arada arkadaşlar bakın avuç evime. Bu arada evime like atmayı unutmayın ha. Like atmayı unutmayın. Ha bu arada ay nereye gidiyorum ben ya?
Benim hesabıma like atmayı ya da arkadaş isteği atmayı unutmayın. ESİLA oyunda E'si büyük, oyundan da O'su büyük. 431 hashtag. Şunu da kabul etmeyeyim de. Tanımadığım insanları kabul etmiyorum. Yani kabul ediyorum ama takipçim değil, onu biliyorum yani. Neyse arkadaşlar. Arkadaş da atın. Evimi beğenin, hesabımı da beğenin. Ha bu arada abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın ha. Bu arada ben bu evi aldım. Bakın böyle. Böyle sade bir şey yaptım. Bu arada yeni gelen evin içine benziyor. Çünkü merdivenleri falan var ya yanda. Neyse ortaya böyle bir şey yaptım. Ben çok güzel duruyor. Buralarda ne vardı? Buralar boş. Üst kata çıkalım, göstereyim size. Burası benim odam şöyle. Çok güzel. Burası mutfak. Aa, bir şey diyeceğim. Ben bu kapıyı hiç fark etmedim burada. Aa! İlk defa geliyorum bu arada ben. Buraya fark etmedim ki. Buraya aa biniliyor. Jacuzzi. Oha, havuz. Çok güzel. Daha yeni fark ediyorum. Neyse. Hep oraya çıkacağım artık. Burada ne var? Ha, burası boş. Boşmuş. Çıkalım. Videomuzu şimdi bitireceğiz. Bari bitirirken. Kim online bu arkadaşımmış. Şimdi videomuzu bitireceğiz. Bari güzel yerde bitirelim. O kadar ortayı böyle süslemişler madem. Biz de burada bitirelim değil mi? Şöyle petimi de çıkarayım. Şimşek Pegasus'umu çıkarayım. Ha bu arada bu arkadaşlar belki bilmeyenler vardır. Altın tavşan kazanmak için bir tane yarışma vardı. Bu önceki güncelleme tavşan güncellemesiydi. Onda mesela tavşan güncellemesiyle ilgili en güzel fotoğrafı çekenlere altın tavşan bir tane veriyorlardı. 100. sıralara girenlere. 10. sıralara gelenlere de altın tavşan 3 tane ya da 6 tane ya da 10 tane veriyorlardı arkadaşlar. Ben yarışmayı kazanmışım arkadaşlar. Buydu işte. Hatta ben size hangi fotoğrafla katıldığımı da göstereyim. Böyle bir altın tavşan. Hemen göstereyim. Bulabilecek miyim? Heh, buydu arkadaşlar bakın. Hem tavşana benziyorum. Zıplamıştım, havada çektim. Hem çok güzel böyle. Bu fotoğrafla katıldım. Bu arada oradaki fotoğraflarımı falan da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse şimdi ayıcığımı çıkarayım ya. Ayıcığımı çıkarmak istiyorum.
Böyle bir şey yapayım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada burada da mı YouTuber var acaba, kanalıma abone oldum diyor. Neyse abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada video fikirleri yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bu aralar video fikri bulamadığım için video size çok çekemiyorum. Video fikirlerini yazın. Neyse abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kapansana video.